Merhaba For Life T V izleyicileri, ben Ezgi. Yeni bir programla sizlerle birlikte olacağız. Programımızın adı bundan sonrası için sizlere her türlü bitkiyi anlatacağımızdan dolayı Botanik Parkı olarak kararlaştırdık. Ee, burada ilk etapta hepimizin aslında merak ettiği bitki olan, e, orkideden ve bakımından bahsedeceğim size öncelikle. Ama her şeyden, her şeyden önce biraz bitkilerle aramızdaki iletişimi nasıl kuruyoruz onlardan bahsetmek istiyorum. Ben ziraat mühendisliği okurken ilk dersimde şunu öğretmişti sevgili hocalarım bana. Sen kendini bir bitkinin yerine koyduğunda o ne hissediyorsa, e, sen de aynı hissiyatta hareket ediyorsun. Bunu ilk başta anlamakta gerçekten çok zorlandım ama sonrasında zaman içerisinde gerçekten bunun böyle olduğunu kendi tecrübelerimle edindim. Örneğin işte elimiz kesildiği zaman nasıl orada canımız çok acıyorsa ve vücudumuz artık orada bir, e, sıkıntı olduğunu fark edip bütün hücreleri oraya gönderip kapamayı deniyorsa bir bitki için de aynı şey geçerlidir. Örnek veriyorum, bir ağacın gövdesini çizdiğinizde aslında, e, ağacın köklerine bir uyarı gidiyor ve artık diyor ki burada bir zedelenme var ve bunu aşman gerekiyor. Bütün enerjisini ağaç orayı tamir etmek için kullanıyor. Hayatımıza da aslında bitkilere bakış açımızı bu şekilde yönlendirebilirsek eğer onları anlamamız çok daha kolaylaşacaktır. Örnek veriyorum, mesela bitkiler iletişim kuramazlar diyoruz ama halbuki öyle değil. Bitkiler sizin, sizinle bir iletişim halindeler aslında. Nasıl yapıyorlar bunu? Güne bakan diye bir bitkimiz var mesela, ayçiçekleri. Yani güneşi çok sevdiklerinden dolayı güneş hangi yöndeyse kafalarını o tarafa doğru çeviriyorlar. Aslında onlar bize bunu anlatıyorlar. Ben güneş istiyorum demenin başka bir yolu. O yüzden bitkileri aslında yetiştirdiğiniz çocuklar gibi düşünebilirsiniz, bebekler gibi. İlk zamanlar herhangi bir iletişim şekilleri yokken onların çıkardıkları seslerden, el hareketlerinden ya da davranışlarından yola çıkarak onların ne demek istediğini anlamaya çalışıyorsunuz. Bitkiler de aynen bu şekilde. Bugün konu olarak ilk önce biz orkideleri seçtik. Neden orkide seçtik? Şöyle düşündük. Birçok insanın evinde orkidesi var. Birçok insan hediye olarak orkide almayı tercih ediyor. Ama işte çiçekçiden gidiyoruz da biz orkide alıyoruz. Sonra evimize getiriyoruz orkideleri. Ama orkideler işte çiçekçide durduğu gibi durmuyor. Sizde olan gibi olmuyor diyorlar bana. Bunun nedenini anlatacağım size. Ve hani bakımı ile ilgili de ufak birkaç tane tiyolarım olacak, öyle söyleyeyim. Bunlarla ilgili de konuşuyor olacağız. Öncelikle bitkimizi bir yanımıza doğru alalım.
Bilmeyenler için çok böyle basit haliyle söyleyeceğim. Diyelim ki işte bir yer açtınız ve size bir orkide geldi. Hemen paketlidir, süslüdür, püslüdür. İlk yapmanız gereken şey o süslerinden püslerinden arındırmak. Evet, dekoratif olarak belki bu hoşunuza gidiyor olabilir. Ancak işte bitkinin gövdesinin üzerindeki bağ, onun işte daha rahat nefes almasını ya da üzerinden suyun buharlaşmasını engellediği için aslında ona fayda sağlamıyor. O yüzden paketlerini mümkün mertebe en kısa sürede çıkartalım diyoruz. Bitkiler bu şekilde üretim saksılarında geliyorlar. Bu üretim saksılarının artılarını, eksilerini ve nasıl olması gerektiğini anlatacağım ama öncelikle bitkiden birazcık bahsetmek istiyorum. Orkideleri biz şöyle anlamlandırabiliriz. Alt kısımda bulunan kökleri, şurada ufak bir gövde bölümü, şuradakiler yaprakları ve çıkan dallar üzerinde konumlanmış olan çiçekleri var. Bu tek dallı bir orkide. Çift dal olabilir, iki tane ya da üç tane üç dallı olabilir. Genellikle üçten fazla da olmuyor. Eğer üçten fazla dallı olduğunu söylüyorlarsa orkideyi, bilin ki bir tane tek dallı, bir tane üç dallı orkide bir araya gelmiştir ya da iki tane iki dallı orkide vardır. Onu da nereden anlayabilirsiniz? Yapraklar aynı bölgeden yanlara doğru açılarak devam ederler. Bu bir tane bitkinin yaprağıdır ve siz bundan iki tane görüyorsanız bu hizalamadan, yani bir burada örneğin bir tanesi de burada olursa burada iki tane vardır ve dört tane de ikişer dallı orkide vardır diyebiliriz orada. E, bundan bahsettim çünkü bazen karıştırılıyor. İşte çift dal derken neden bahsediyorsunuz diyorlar. Bu tek dallı ama çatallı bir orkide. Şurada görmüş olduklarınız onların çatal yapmış hali. Genellikle tercih edilirken de üzerindeki kandil sayıları fazla olduğu için çatallı orkideleri tercih ediyoruz. Burada orkidelerle ilgili kısacık size şöyle bir aslında elimize gelirken bitkilerin bir pasaportu dediğimiz pasaportu oluyor. Şöyle göstereyim. Bu orkidenin markası. Hemen arka tarafında da orkidenin ihtiyaçları yazıyor. Ve bitkinin hani cinsi ne, hangi bölgede, hangi menşeiden geliyor. Mesela bizim bitkimiz için söyleyebilirim ki e, Hollanda'dan gelen bir bitki bu. Ve cins olarak da Panalopsis cinsi bir orkide. Bu neden önemli? Çok uygun fiyatlarla aldığınız orkidelerle böyle pasaporta sahip olan orkideler arasında çok fark var. Bunun farkını da siz aslında yetiştirmeye başladığınızda anlıyorsunuz. Çiçeklenmesi geçiyor. Çiçeklenmesi geçtikten sonra hız, orkide çok hızlı bir şekilde çürümeye başlıyor ya da farklı şeyler oluyor. Kalitesiz orkide dediğimiz orkideler aslında bunlar oluyor. Ve bunları diğerlerinden ayırt edebilmek için bir şekilde tüketicinin bilinçlendiğini söyleyebilirim. Mesela bitki pasaportları çok önemli. Burası aynı zamanda size ufak tüyolar da veriyor bununla ilgili. Örneğin mesela direkt güneş ışığı almaması gerekiyor. Evet, aydınlık seviyor bitkimiz ama direkt güneş ışığına koymamalıyız.
E, haftada bir kere olmak kaydıyla bitki besini kullanabiliriz. Sıcaklık olarak on beş ila yirmi beş derece ideal sıcaklıktır. Kesinlikle yenilmez, çatal bıçak üzeri çizgi işareti var aynı şekilde burada. Ve sulamayı aslında daldırarak yapın diyor. Bugün ben size burada orkidenin hani arkasında yazan bu küçük notu bakım tüyosu olarak nasıl uyguladığımızdan bahsediyor olacağım. Şimdi orkideler güneş ışığını severler ama güneş ışığını direkt üzerlerine almayı sevmezler. Yani güneş vuruyor pencereden ve siz orkideyi direktman oraya koyduğunuz zaman orkide bundan hoşlanmayacaktır. Belki yapanlarınız vardır, tecrübe edenleriniz vardır. Orkidelerin böyle kenarlarında ya da iç dokusunda yapraklarının yuvarlak halka şeklinde yanıklar meydana gelir. Bunun sebebi orkideyi direkt güneş ışığınıza, ışığına koymanızdan kaynaklı. Diğer taraftan orkide aydınlık sever diyoruz. Aydınlıktan kastımız şu. Evet, bir güneş ışığı var. Pencereden içeriye süzülüyor ama direkt olarak güneş ışığı bitkinin üzerine vurmuyor. Bizim aydınlık diye tabir ettiğimiz kavram aslında bu. Gün ışığını alıyor olması. Ve genellikle bu durumda doğu ve batı cepheyi daha çok seviyorlar orkideler. Çünkü direkt güneş ışığı üzerlerine gelmemiş oluyor. Sulama noktasına gelecek olursak herkes bana çok soruyor bunu. İşte sulamasını nasıl yapıyorsunuz, sulamasını nasıl yapıyorsunuz? Lütfen bize de su- söyleyin. Hangi aralıkta suluyorsunuz? Aslında bunun bir ezberi yok. Bunun mantığını anlatmak istiyorum size bugün. Bunun mantığını anladığınız takdirde zaten ne zaman sulanması gerektiğini siz kendiniz tayin edebileceksiniz. Şimdi mevcutta orkidenin kökleri fotosentez yaptığından dolayı ve rengi yeşil olduğundan dolayı biz orkideleri bu şekilde plastik ya da cam saksılarda muhafaza ediyoruz. Bu gelen üretim saksısı. Bunu daha sonra isterseniz, e, farklı bir plastik saksıya geçirebilirsiniz. Önemli olan altının delik oluyor olması ve buranın saydam olması. Ben bu açıdan size farklı renkteki saydam şeyleri çok önermiyorum. Çünkü ışığın kırılması denilen bir fizik kuramı var. Bu fizik kuramına göre maksimum fayda sağlamak için bunun kırılmadan gelmesi lazım bitki köklerine. O yüzden de şeffaf, yani renksiz olanını tercih etmeniz çok önemli. Bitkinin köklerine baktığınız zaman şöyle hafif puslu göreceksiniz. Şu an mesela buradakiler oldukça puslu kökler. Puslar bize diyor ki bitki için, bitki bizimle konuşuyor, şunu söylüyor. Benim suya ihtiyacım var ve lütfen beni sula. Biz bu durumda sulamaya ihtiyaç duyuyoruz ve bitkimizi gördüğünüz kendi gelirken gelmiş olan seramiğinin içerisine yerleştiriyoruz. Ve ben size örnek olarak göstereceğim. Şöyle köklerini ıslatacak şekilde komple altındaki porselen saksıyı da dolduracak şekilde suluyoruz.
Tam şu hizaya kadar kökler suyun içerisinde kaldı ve takriben bunu bir on dakika kadar bekletiyor olacağız ve on dakikanın sonunda bitkiyi buradan çıkaracağız. Neden? Çünkü orkidenin kökleri suyun içerisinde kalmaktan hoşlanmaz. Şöyle düşünün, burada yine kendimize dönerek bitkiyi anlamaya çalışalım. Orkide bizden ne istiyor? Nefessiz suyun altında kaldığınızı düşünün. Tabii ki kalabileceğiniz belirli bir süreniz var. Bu süreyi aştıktan sonra suyun altında kalmaya devam ettiğinizde artık canlılık fonksiyonu göstermezsiniz bir süre sonra. Aynı şey bitki kökleri için de geçerli. Komple suyla dolu bir kabın içerisinde çok uzun süre kalırsa kökler hava alamayacaklarından dolayı ölmeye başlayacaklar. Kök neden önemli? Bitkiyi besleyen nokta burada kök olduğu için köklerin uzun süre suyun altında kalmaması gerekiyor. on dakika bekletmemiz niye diye sorarsanız orkide kökleri biraz etli yapıdadır. Normal bitki köklerinden biraz farklıdır. Yakından incelemişsinizdir muhakkak. Bu etli yapı onların su çekmesi anlamına geliyor. Bitki köklerini komple suyla dolduruyor. Aslında bu bakımdan mesela orkide birçok kişinin dediği hassas bir bitki olmasına rağmen evde bir ay boyunca mesela hiçbir şey sulamadan bırakabileceğiniz bitki özelliği de gösteriyor ve bu anlamda aslında isteklerini yerine getirdiğinizde çok kolay yetiştirilebilir. Evde bile bırakıp gidebileceğiniz, hani döndüğünüzde gel-, gelip gördüğünüzde tekrar canlı şekilde bulabileceğiniz bir bitkidir. Ama doğru bakmak, doğru anlamak gerekiyor bu noktada. Şimdi benim tabii ki on dakika kadar bir süre bekleme şansım yok. Ben başka bir, e, kabın içerisine onu süzerek çıkartacağım. Ve size köklerin nasıl yeterli seviyeye geldiğini, suyla dolduğunu gösteriyor olacağım. Burada kökler artık yeşil. Yeteri miktarda su emdiler. Yeterince suyu absorbe eden köklerin renkleri yeşile dönüyor. Ve bu kökleri dediğim gibi suyun içerisine bırakmıyoruz. Bu suyumuzu götürüp boşaltacağız ve tekrardan bitkimizi bunun içerisine koyabiliriz. Ancak burada şöyle bir durum var. Şimdi bitkinin kökleri birçok bitkide farklı renktedir, beyazdır. Hatta bitkinin kökünün sağlıklı olduğunu biz beyaz rengi gördüğümüzde anlarız ama orkide için böyle değil durum. Çünkü orkidenin kökleri fotosentez yapıyor. Yani ne demek bu? Güneş ışığından maksimum derecede faydalanıp güneş ışığını kullanaraktan kendine besin oluşturuyor. Bu durumda bizim onları güneş görebilecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ve o yüzden biz cam, şeffaf kapları tercih ediyoruz. Porselen tabii ki evinizde gelirken dekoratif olarak kullanılan kaplardır. Ancak sizden burada ricam şu. Eğer bitkiniz geldi evinizde porselen kap beğeniyorsunuz, hoşunuza gidiyor diyelim.
Bunun içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Ancak haftanın iki günü sulama yaptıktan sonra özellikle bitkinizi tekrar porselen içerisine yerleştirmeyin. Bu şekilde yerine koyun ki güneş ışığından faydalansın. Ya da benim çok sevdiğim buradaki gibi cam, plastik olmayan şeffaf kapları tercih edebilirsiniz. Burada da tekrardan sular aktı. Onu boşaltıyoruz ve hiç su kalmayacak haliyle bitkinin yerleştirilmesini sağlıyoruz. Niye önemli? Tekrar ediyorum. Bitkinin köklerinin oksijene ihtiyacı var. Biz eğer altında su bırakırsak kökler yeteri kadar oksijen alamayacaklar ve daha sonrasında çürümeye başlayacaklar. Çürümek demek bitkinin yavaş yavaş ölüme gitmesi demek ve artık kökleri çürüyen bitki suyla ve besinle temasını başka türlü sağlayamadığı için bir süre sonra ölmeye başlıyor ve bu ölme aşaması öyle sizin bir anda hani bıraktım ertesi gün öldü gibi değil, bir süreç içerisinde yavaş yavaş yaprakların sarararak ölmesi şeklinde oluyor. Diğer ihtiyaçlarına gelecek olursak orkideler çok soğuk havalardan hoşlanmazlar. Burada da dediğim gibi on beş ila yirmi beş derece arasında bir optimum sıcaklıkları vardır. on beş derecenin altında da yaşıyorlar evet, ama gelişimleri bu noktada yavaşlıyor. Yani nasıl? İşte tomurcukları varsa çok daha yavaş açıyor tomurcuklarını. Çok daha soğuk bir havaya maruz kalırlarsa, örnek veriyorum eksiye düşerse bu sıcaklıklar, ertesi gün geldiğinizde çiçek kandillerinin direkt aşağıya sarktığını görebilirsiniz. Ya da fark edersiniz ki bir günde orkidenizin bütün çiçekleri aşağıya doğru eğildiyse bilin ki orkideniz çok ciddi anlamda soğuk almıştır. Genellikle bunu nerede görüyoruz? Marketten alınan çiçeklerde görüyoruz. Çünkü marketteki çiçekleri, e, optimum koşullarda maalesef bazı zamanlar saklayamıyorlar. Saklanamadığı için de bu durumda siz alıyorsunuz, çok güzel gibi görünüyor ama ertesi gün bütün çiçeklerini aşağıya doğru eğilmiş oluyor ve bu onun aslında soğuk aldığını gösteriyor. Bir diğer orkidenin sevmediği nokta hava akımıdır. Ceryan dediğimiz, işte salonun kapısını açarsınız da arkanızda pencere vardır. Pencereyi açarsınız. İkisinin arasında ciddi bir hava akımı vardır ve bu orkideniz için aslında onu ölüme götüren bir sebeptir. Birçok bitki de aslında böyledir ama bazı bitkiler gerçekten havadar ortamları seviyorlar. İlerleyen programlarda da mutlaka bu bitkilerden, e, bahsediyor olacağım. Sulamanın anlattım. Siz şimdi bundan sonrası için kendiniz tayin edebilirsiniz bitkinin ne zaman sulanacağını. Benim tavsiyem şu yönde oluyor. Genellikle bitki köklerini inceleyin. Bitkinin kökleri size sulama zamanını tayin etmenizde yardımcı. Şu an mesela kökler olduğu gibi yeşil, suya dolgun durumda. Bu aşağı yukarı bir, bir hafta kadar orkideyi susuz bir şekilde, yani tekrar sulama gerektirmeden götürebilecek durumdadır. Ne zaman tekrar sulayacağım diye soruyorsanız programın başına tekrar dönmenizi rica edeyim. Oradan bir bitkinin tekrar köklerine bakın. Orkidenin köklerindeki o puslu hali görün.
O zaman sulama zamanıdır. Bitkimiz bizimle konuşup sulamanın gerektiğini söylüyor. Peki sulamaya ne zaman geç kaldık? Onun da hemen sinyallerini veriyor. Bakın şurada artık içleri boşalmış, dokunduğunuz zaman içerisinde herhangi bir canlılık belirtisi olmayan kökler var. Bu kökler artık zamanında sulanmadığından, suyla doyurulmadığından dolayı bitki bu içindeki suyu bir şekilde kullanmış ve bu kökleri artık kurumaya bırakmış, yani bunlar ölmüş. Bu hale gelmeden mutlaka mutlaka sulamayı yapmak gerekiyor. Bu özellikle kış aylarında yaklaşık ayda bir sulamaya tekabül ediyor. Yani siz bitkinizi koydunuz kaba, üzerine suyu ilave ettiniz orkidenizin üzerine. Su çekmesi için on dakika beklediniz, süzdünüz ve tekrar yerine aldınız. Bir sonraki sulamanız yaklaşık olarak bir ayı bulabiliyor. Tabii ki bunda ortam koşulları ve sizin ısı alışkanlıklarınız da çok önemli. Örnek veriyorum, ısıtıcılarınızı çok fazla kullanıyorsanız eğer evde kış döneminde tabii ki bir ay sulamanız gere-, bir ay beklemeyecektir orkidenin köklerinin griye dönmesi. O zaman bir on gün, on beş gün gibi bir sürede tekrar sulamayı, e, isteyecektir. Peki şimdi orkidemizi sulamayı anlattım, güneşini anlattım. Peki bakıyoruz böyle çok güzel çiçekleri var. Bu çiçekler işte tekrar ne zaman açacaklar diye soruyorsunuz. Şimdi burada öncelikle bilmemiz gereken nokta şu ki her şeyin bir ömrü var. Bizim olduğu gibi çiçeklerin de bir ömrü var. Bitki çiçek açar ama çiçekler ebediyen üzerinde kalmaz. Vaktini tamamladığında onlar da teker teker dökülürler. Bu anlamda orkide çiçeklerini açtıktan sonra yavaş yavaş alt kandillerden başlamak üzere bütün tomurcuklarını açtı, tamamladı. Alt kandillerden başlamak üzere süreç içerisinde teker teker kendini bırakacaktır. Bu kuruyarak bırakma şeklinde oluyor. Tamamı artık bıraktığını farz edelim. O noktadan sonra artık orkidemizi sapını kesmeli miyiz, kesmemeli miyiz diye soruyorsunuz. Şöyle söylüyorum orada da. Bakın bitkinin bu sapı yeşil konumda duruyor. Yeşil konumda durduğu sürece bitkinin sapını kesmiyoruz. Eğer ki kurumaya başladıysa genellikle bu yukarıdan başlar, belirli bir yere kadar gelir, belirli bir yerde durur, bazen de komple devam eder. Eğer ki kuruma devam ediyor, komple aşağıya kadar indiyse, şu hizaya kadar örnek veriyorum, o zaman ikinci boğumdan orkidemizi kesiyoruz. Şurada daha önce kestiğim gibi örnek göstereceğim. Bakın boğum dediklerim şunlar. Birinci boğum burası ve ikinci boğum.
İkinci boğumun üzerinden düz şekilde bitki eğer kuruduysa komple kesiyoruz. Ama bitkimiz kurumadı. Bu bölgesi, yani sapı hala yeşilse bırakıyoruz. Peki neden bırakıyoruz? Bakın bu boğumların üzerinde, e, gözler var. Bu gözlerden tekrardan orkidenin bir dal patlatma ihtimali olduğundan dolayı bu dal kurumadan asla bunları kesmiyoruz. Yani bu çiçekler geçtikten sonra orkidemiz kurudu, kurudu, kurudu. Örnek veriyorum, şuraya kadar sarardı. Biz bunu sonrasında sararan kısım üstte kalmak kaydıyla oradan kesip uzaklaştırabiliriz. Ama alt kısımda, yeşil kısımda herhangi bir kesi izi oluşturmuyoruz ve bekliyoruz. Ta ki diğer gözlerden patlama yapana kadar. Peki bu göz patlar mı patlamaz mı noktasına geldiğinizde gözün patlayıp patlamayacağını, yani boş mu dolu olduğunu anlamanız için şöyle hafifçe dokunmanız lazım. Eğer bir şişkinlik elinize geliyorsa bu demek oluyor ki bu göz dolu, patlayabilir. Ama burada herhangi bir şişkinlik vesaire yoksa burada bir göz var ve bu daha önce sürmüş, açmış ve sonrasında solmuş anlamına gelir. O zaman da tekrar beklemenizin ya da şuralardaki gözler boşsa beklemenizin de bir anlamı yok. Buradan ikinci boğumdan kesin ki bir sonraki sefere tekrardan bir çiçek dalı çıkarsın ve yeni bir sap oluştursun. Çoğu zaman çiçek sapıyla kökler karışıyor. İlk büyümeye başladığında bunu anlamanız biraz zor olabilir. Ama şöyle bir tüyo vereyim size. Kökler büyümeye başladığı zaman üst kökler, özellikle şu bitkinin gövdelerinden çıkanlar üst kökler ve onun hava almasını sağlıyor. Çiçek sapı ise burada gördüğünüz gibi iki tane yaprak arasındaki boğumdan çıkar. İlk çıktığı zaman rengi evet köke çok benzer, yeşil renktedir. Ancak zaman içerisinde siyahlaşmaya başlar. Çiçek sapı gibi. Daha doğrusu siyah demeyeyim de koyu yeşil. Yeşilin koyu bir tonu olur. Ama bilin ki iki yaprak arasından çıkıyorsa o çiçek olabilir. Burada önemli noktayı herhalde anladığınızı düşünüyorum. Çünkü çiçeğimizin aslında ne kadar yaprağı varsa o kadar fazla da iki yaprak arasından çiçek, e, sapı çıktığı için çiçeklenme ihtimali daha yüksek demektir. Çok güzel yaprakları olan orkidem var ama bir türlü çiçek açmıyor diyorsanız da bunun bir sebebi vardır. Tıpkı biz de zaman zaman işte vitaminsiz kalıyoruz, doktora gidiyoruz. Doktor diyor ki işte vitamin kullanman lazım, işte C vitaminin eksik, demirin eksik vesaire gibi. Bitkilerde de aynı şey geçerli.
Bitkilerin toprakları zaman içerisinde bitkinin kullanımına bağlı olarak topraktaki besin elementleri azalıyor. Bu besin elementleri azaldığında özellikle potasyum bitkinin çiçeklenmesi için çok önemlidir. Azaldığı zaman toprağında bizim bunu dışarıdan takviye etmemiz lazım. O yüzden de diyoruz ki bitkimizin toprağında besin elementi eksildiyse biz onu takviye etmeliyiz. Bunu neyle sağlıyoruz? Bunu bitki besinleriyle sağlıyoruz. Bitki besinleri için özellikle çiçekçilerde satılır. Büyük marketlerde de bazen bulabilirsiniz. Orkidelere özel besinler var. Onları kullanabiliriz. Onda da mutlaka mutlaka üzerine okumanızı rica ediyorum sizden. Çünkü fazla besin demek fazla verilen bir maddenin çok daha etkin olacağı anlamına gelmiyor. Tıpkı ilaçlardaki gibi ne kadar fazla kullanırsak o kadar etki eder gibi bir mekanizma yok. Öyle bir mantığımız da yok. Sadece şunu diyoruz, yeterli miktarda. Yeterli miktarda besini verdiğiniz zaman bitki bunu alımını çok kolay yapacak ve tekrardan bir çiçek sapı çıkaracaktır. Ama siz bu besinleri çok gereğinden fazla daha doğrusu kullanırsanız eğer, bu durumda bitkinin köklerini yine boğmuş olacağız ve bu durumda belki bitkiyi ölüme kadar götürebilecek bir neden oluşturmuş olacağız. Biz bunu yapmayı istemiyoruz. O yüzden de yeterli miktarda bitki besiniyle haftada bir, evet belirli dönemler bahardan itibaren haftada bir ama kış dönemi dinlenme dönemine geçtiğimiz zamanlarda bunu ayda bir şeklinde yapabiliriz. Burada da alacağınız bitki besinini sulama suyunun içerisine ilave ederseniz, sulama suyunu daha sonrasında o bitki besiniyle birlikte verip on dakika bekletip çıkartırsanız bitki bundan faydalanacaktır. Bu arada es geçtiğim bir nokta var. Ee, orkide için kullandığımız toprağın mutlaka ve mutlaka orkide toprağı olmasını istiyoruz. Neden bunu istediğimizi de açıklayayım. Normal bitki toprağı kullanırsanız bitki toprağının içerisindeki gözenek miktarı çok azdır. Orkidenin köklerinin de yeşil olduğunu ve güneşe ihtiyaç duyduğunu söyledim zaten. Bitki toprağı kullandığınızda, normal salon bitkileri için olan toprağı kullandığınızda bütün kök çevresini saracağı için bitkinin aynı zamanda güneşi almasını da engelliyor. Artı ilave olarak şunu söyleyebilirim. Orada bir havalanma problemi yaşıyor. O yüzden de genellikle burada orkide toprağı dediğimiz birazcık daha böyle aslında funda toprağı da denir buna. Daha böyle işte içerisinde talaşın, aynı şekilde odun parçalarının olduğu. Son zamanlarda vermikülitler çok kullanılıyor. Bilye şeklinde gördüğünüz taş parçaları diye söyleyebilirim size. Özel topraklar var. Bunlarda bitkiler çok daha rahat yetişiyor. Çok daha fazla oksijenden faydalanıyor. O yüzden onları tercih etmenizi diliyorum. Aklıma gelen birçok şeyi anlattım. Hastalıkları Dan da çok böyle kısaca bahsedeyim. Çünkü çok hastalık dediğiniz bitki hastalığı apayrı bir konu aslında. Biz ziraat mühendisleri için de çok ayrı bir dal aslına bakarsanız. Yani bitki koruma diye özel bir dal var. Kendi içinde ziraat mühendislerinin de ayrıldığı. Bitkiler, e, orkidemizde en çok görebileceğimiz zamklanma dediğimiz bir rahatsızlık var. Bu zamklanma olmasın diye aslında biz gövdeleri nemsiz bırakıyoruz. Yani nedir bu? İşte suyun altına sokup da yapraklarını böyle doya doya yıkamaktan ve sonrasında öyle bırakmaktan bahsediyorum. Fazla nemden kaynaklanan birçok hastalık orkidenin ölmesine sebep veriyor. Bunlardan bir tanesi yine unlu bit ya da işte yaprak biti dediğimiz rahatsızlık. Yine ortam neminin fazla yüksek olmasından yaprak altlarına yerleşen böcek yumurtalarından çoğalarak çıkıyor. Burada yapmamız gereken şu, evet ara ara bitkimizin yapraklarını temizleyebiliriz. Nemli bir bezle silebiliriz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Suyun altına sokup yıkayabiliriz. Ama burada yapmamamız gereken nokta şu, mutlaka ve mutlaka bitkimizi yıkadıktan sonra o yaprakların üzerindeki fazla nemi al- alarak temizlemek. Özellikle şurada gördüğünüz iki yaprak arasındaki kalan çukur bölgede su birikintisi bırakmamak. Çünkü burada mantari hastalıkların da oluşmasının sebebi ve bitkimizi kaybetme sebebimiz oluyor sonrasında bunlar. Bunlara mahal vermezsek çok güzel sağlıklı bitkiler yetiştirebiliriz. Tıpkı çiçekçide gördüğünüz gibi sizin elinizde de çok güzel orkideleriniz olabilir. Bu arada orkidenin cinsine bağlı olmakla birlikte bazen bir, bazen senede iki kere açan orkideler var. Cins olarak değişiyorlar bunlar ama benim size anlattığım yöntemde, yani dal bir yere kadar kuruyup oradan itibaren kesip sonrasında tekrar gözlerin uyanmasını beklediğimizde çok daha uzun süre aslında çiçekli kalmış oluyor bitkilerimiz. İlave olarak şunu söyleyebilirim. Orkide alırken tercih ne yönde yapmalısınız? Orkidenin bir kere yapraklarının, alt yapraklarının çok olmasına özen gösterin. Aynı şekilde eğer kabından çıkarıp bakma şansınız varsa mutlaka ve mutlaka köklerin muntazam, homojen biçimde saksı içerisinde dağılmış olmasına dikkat edebilirsiniz. Kandillerin güzelliği, açıklığına dikkat edebilirsiniz ve burada tomurcuk sayılarına dikkat edebilirsiniz. Orkideniz ne kadar tomurcukluysa o kadar uzun ömrü olur. Takriben orkideniz tomurcuklu olduğunda yaklaşık bir buçuk iki ay mevsimine göre değişmekle birlikte çiçeklenme, yani çiçekli olarak kalma süresidir. Ama mesela buradaki gibi bir açık orkideniz varsa tamamı yaklaşık bir yirmi beş yirmi gün, on beş ile yirmi gün arasında diyebiliriz. Bu güzelliğini koruyacaktır ama ondan sonra birçok şeyde olduğu gibi, bizlerin de olduğu gibi bir ömrünü tamamladıktan sonra teker teker çiçeklerini dökecektir. Orkide ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım Program ihtiyacınıza yönelik olmuştur. Umarım aklınızda olan soruları cevaplayabilmişimdir. Bundan sonraki programlar içerisinde eğer alta yorum yaparsanız hangi bitkiyi görmek istiyorsunuz, ben hangi bitkiyle ilgileniyorum ya da bununla ilgili örnek veriyorum, işte sukulentleri mesela merak ediyorum. Lütfen sukulentin bakımını anlatalım ya da sukulentle ilgili konuşalım ya da mevsim olarak mesela doğanın uyanma zamanındayız. Neler yapmamız lazım? Bahçemizi yapacağız, balkonumuzu yapacağız. Bizim için önerileriniz nelerdir gibi aklınıza olan şeyleri yazarsanız eğer programın akışını da ona göre belirleyebiliriz. Botanik Parkı olarak aklınızda olan her soruya güzelliklerle, renklerle cevap vermeye çalışacağız. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Eğer bitkilerle ilgili daha fazla bilgi almak istiyorum, daha çok şey öğrenmek istiyorum diyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Botanik Park olarak biz her konuda sizin yanınızda olacağız ve size yardımcı olmaya çalışacağız bitkilerinizi yetiştirmeniz konusunda. Bu arada bilgi almak için lütfen bildirim butonlarınızı açık tutun ki bizler sizlere yeni videolarımızla çok kolay bir şekilde ulaşabilelim, hemen haberdar edebilelim. Ekranlarınız aydınlık olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.